Gamer Yavuz'un Destansı Yolculuğu. Gamer Yavuz, sıradan bir kasabada yaşayan, ancak oyun dünyasına olan tutkusuyla dikkat çeken bir gençti. Oyunlarla haşır neşir olmayı seven, her yeni çıkan oyunu deneyen ve en iyi oyuncular arasında kendine yer bulmaya çalışan biriydi. Bir gün, kasabalarına büyük bir oyun turnuvası duyurusu geldi. Bu turnuva, farklı kategorilerde düzenlenen yarışmalarla doluydu ve büyük bir ödülle sonuçlanacaktı. Gamer Yavuz, bu turnuvaya katılmak için sabırsızlanıyordu. Turnuva için hazırlıklarına hemen başladı. Günlerce, hatta geceleri uyumadan oyunların inceliklerini öğrenmek için çaba sarf etti. Stratejiler geliştirdi, yeni taktikler denedi ve yeteneklerini en üst seviyeye çıkarmak için elinden gelenin en iyisini yaptı. Turnuva günü geldiğinde, kasaba meydanı coşkuyla dolup taşıyordu. Yüzlerce insan heyecanla bekliyordu. Gamer Yavuz, turnuvanın ilk gününde performansını sergilemeye başladı. Oyun oyun rakiplerini alt etti, her maçta gösterdiği üstün performansla seyircileri kendine hayran bıraktı. Gamer Yavuz, turnuva boyunca karşılaştığı her zorluğun üstesinden gelmeyi başardı. Zorlu dövüş oyunlarında rakiplerini yere serdi, strateji gerektiren görevlerde ustalığını konuşturdu ve hızlı tempolu yarışlarda rakiplerini geride bıraktı. Final günü geldiğinde, Gamer Yavuz son maçlara daha da odaklandı. Rakipleri, onun ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu anlamışlardı ve herkes büyük bir rekabetin yaşanacağını biliyordu. Ancak Yavuz, kararlılıkla ilerledi ve final mücadelesinde birbirinden zorlu rakipleri alt ederek turnuvanın şampiyonu oldu. Kasaba meydanında, Gamer Yavuz büyük bir zaferle karşılandı. O sadece bir oyun turnuvasının şampiyonu değil, aynı zamanda kasabanın kahramanı olarak anılmaya başladı. Herkes onun başarısını konuşuyor, gençler onun gibi olmak istiyordu. Gamer Yavuz'un hikayesi, azim, kararlılık ve yetenekle ne kadar büyük başarıların elde edilebileceğini gösteriyordu. Oyun dünyasında gösterdiği üstün performansla sadece bir turnuvanın değil, aynı zamanda bir efsanenin de yaratıcısı olmuştu.